Değerli dostlar, yine bugün bir tarih kokan yerdeyiz. Ya ne tarih kokuyor, samanlamış demem de burada insanlar yaşamış, burada canlar yaşamış, burada nefes alınmış. Evet, önceki dönem muhtar diyeyim, ben eski kelimesini de sevmiyorum. Yukarıhacılar muhtarı Hamit Çavuş, değerli muhtarım. Muhtarım burada kaç kardeştiniz?
7 kardeştik.
7 kardeş bir odada burada mı kaldınız?
Evet, zaten bir oda. O zaman öyleydi. Bir odada kaldık.
Ana baba var mıydı?
Ana baba tabii ki var.
Aynı burada.
Tabii tabii.
9 kişi burada kaldınız.
Evet, 9 kişi burada.
En çok ne yemekler olurdu?
Valla ne olurdu? En çok darı bazlaması <laughs> olurdu.
Başka yemeklerden?
Ya ne işte artık ayranlı çorbaymış, toğaymış, kabakmış, mağlıta çorbasıymış.
Çorba. Mahlıta oluyordu mu? Mahlıta.
Bunların pırasa, pırasa yemekleri falan, bulgur dövme işte.
He. He. Nasıl yatıyordunuz burada?
Hepsi.
Şöyle ayağa kalkalım mı?
Valla burada
Bu semerimiz de burada.
evet.
Direkler falan şöyle yan yan gelelim, şöyle konuşuruz. Ben buradan şey yapayım. Bu direkleri, mertekleri zaten kamışlar falan var değerli dostlar. Burada bu şeyden sonra hezen, direği, merteği ve üzerine kamış veya ağaç olarak şey yapılır. Üzerinden de ardıç veya dalla süslenir ve topraklanır.
Tabii Ardıç, Ardıç'ın
O şekilde. Zaten bu yine aynı çamur duvar.
çamur da var.
Depremde de bir şey olmamış ha.
Ya olmadı, hiçbir şey yok.
Bu direklerde falan sıkıntı oldu mu?
Yok, hiç sıkıntı olmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Hiç şey olmadı bu.
Allah Allah, bunun mimarı kimmiş onu bulsak?
Valla bunun mimarı eski ustalar böyle ustaydı işte, yaptılar gittiler.
Ustaydı diyen. Tahmini diyeyim. Tarihe gidek. Tahmini nerede yatmışındır?
Şurada bir yerde yaptığımı tahmin ediyorum.
Bu bölgelerde bir yerde mi?
Aynen.
Evet.
Girişte sağ tarafta. İşte.
Vay be. Şöyle ablam da döndersin geri etrafı da bize ondan sonra çevirir kameraman. Şöyle bir baktığımızda değerli dostlar gerçekten ya bir odada diyorsun 9 tane insan. Bak 9 tane nefes, 9 tane can. Ne yapıyoruz şimdi 3 artı 1'e 3 kişi 4 kişi sığamıyor.
Evet, tabii ki.
Şöyle bir baktığında ne vardı burada eşya olarak düşünsek?
Eşya olarak çok bir eşyamız yoktu zaten o zamanlar.
Hı.
Yaklaşık 64 yıl önce.
Yani ne olabilir? Mesela de çul vardı de. İşte atıyorum yani bir sedir müdür olayı yok.
Bu çuval, çuval, bir iki torba işte yiyecek buğday, mısır, dar işte.
Buğdanız filan. Hı.
Ona başka da bir şey yok.
Yok o kadar değil.
Olmazdı yani.
Yani şu an gerçekten tüylerimiz diken diken. Hamid abi de ortalama kaç sene önce yattı desek?
65 değil.
65 sene mi? Vallahi.
Aynen.
65 yıl önce şurada Hamid abim nefes almış şu bölgede yatmış burada. Ya bu kadar aile buraya sığmış ama dediğimiz gibi 3-4 tane eski dilde söyle horanta. Şimdi 3 artı 1 olmazsa yok, 4 artı 1 olsun, 5 artı 1 anca sığ yok. Şöyle böyle düşünürsek.
Evet, ben teşekkür
Yani mahallede böyle ev olmayanlar da vardı ki tabii ki vardı ya.
var değil mi? Daha şey.
Kuru, yani böyle çamur duvarla örülmüş burası.
Hı.
Kuru çağla örülmüş şeyde de oturanlar varmış önceden.
Yani depremde de hiç etkilenmemiş.
Hiçbir şey olmadı.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum sana. Bugün güzel bir gün yaşadık sayende değerli muhtarım Hamit Çavuş, Hamit Öner, Yukarıhacılar muhtarı, önceki dönem muhtarı ve belediyeden de kendisi emekli, çoğu zaten dostlar tanıyordur oradan.
Ben teşekkür ederim.
Semer de şöyle önümüzde görmüş olduğunuz gibi bu da bir tarihi bir durum. Hamit abinin de burada yaşayıp yattığı yeri.
Yaşatmaya çalışıyoruz yani daha işte baba yapısı, baba yapısı.
Evet. Şimdi Hamit abi kapıya bir baksana orijinalle. Bu kapı o zamandan mı sen mi yaptın?
O zamandan.
Ta o zamandan kalma mı?
O zamandan kalma kapı evet.
Bu şey çelik kapı arkadaşlar bakın. Çelik kapı. Görmüş.
Tahta çelik.
Pardon şöyle yapalım. Evet. Çelik kapıyı da görmüş oldunuz. Hala da hiçbir şey de yok abi. Niye bu kadar sağlam bu eskiler ben anlamadım ya.
Ya şimdi su görmezse kapı bir şey olmaz yani su. Boya bile yok bak.
Değil yani hala bak hiç boya yok, bir şey yok, sapasağlam.
Hayatta boya görmedi.
Evet, süper. Evet, ben burada yayını tamamlayacağım. Değerli Hamit abime, Hamit Çavuş'a çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bugün çok güzel bir gündü. Yukarı Hacılar'daydık. Burada tarih kokan muhabbet ettik, şor ettik, sohbet ettik. Hoşça kalın diyoruz. Devam.